Herkese günaydın. Trend F X tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlığından inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yatırımcılarımız ve değerli takipçilerimiz, bol kazançlı, mutlu, güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz öncelikle. Evet, bugün sizlerle petroldeki yükselişin devam edip etmeyeceği ile alakalı konuşuyor olacağız. Bitcoin'deki bu ani yükselişle alakalı, bunun nedeniyle alakalı e, gelişmeleri konuşuyor olacağız. Öbür taraftan, diğer taraftan da bugün açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası tarafından e, faiz kararlarıyla alakalı konuşuyor olacağız. Evet, e, petrole bakacak olursak gördüğünüz üzere bugün biraz e, geçtiğimiz iki günün ardından, yükselişlerin ardından bir miktar geri çekilmeyle başladık. Buradaki yükselişlere sebep olan konulardan yeniden bahsedecek olursak birkaç konu vardı biliyorsunuz. Rusya'nın ruble ile ödeme yapması konusu, vaka sayılarındaki Asya tarafındaki vaka sayılarının artış azalmasının ardından bazı yerlerde önlemlerin azaltılması, ondan sonra Ukrayna'nın da e, yaptırımların Rusya tarafına özellikle petrol ve doğalgaz tarafının arttırılması istekleri buradaki yükselişlerin genişlemesine neden olan başlıklardan e, bazılarıydı. Şimdi buradaki durumlar aslında güncelliğini koruyor. Rusya ile Avrupa arasındaki gaz ve petrol çekişmesi, ruble ile ödemeleri konusundaki yapılan, daha doğrusu ruble ile ödeme yapacağı baskının üzerinde duran Rusya'nın Avrupa'nın da buna euro ile ödeme yapılmasıyla alakalı baskı yapması üzerine petrol fiyatlarındaki yükselişler, hareketlilikler burada devam edebilir. Yani şu anda burada yüz üç yetmiş kademesi civarında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Ancak Yükselişlerin genişlemesi halinde burada yüz beş seksen kademesine doğru genişleme gözlemleyebiliriz. Yani buradaki yükselişlerin devam edeceği konusunda dikkatli olmanızda yeniden fayda görüyoruz. Bu yüzden işlemlerinizi yaparken dikkatli olmanızı öneririz. Geri çekilmelerde ise buradaki yüz kademesi, yüz dolar kademesi destek kadememiz olarak da karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Evet, ons altın tarafına şimdi bir geçiş yapalım. Burada gördüğünüz üzere bin dokuz yüz yetmiş dört kademesi civarında fiyatlanıyoruz. Bir miktar geri çekilme gözlemledik. Bugün güne böyle bir giriş yaptık. Aslında buradaki gelişmeler güncelliğini hala korumakta. Yani biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'nın devam etmesi, F E D etkisinin e, buradaki e, senaryoya etki etmesi, bunlar hala aynı şekilde devam ediyor. Sadece yön olarak, yani parite, pardon, e, değerli metaldeki yönün ne tarafa doğru olacağı konusundaki güncelliğini sadece e, koruyor. Yani örnek veriyorum, F E D etkisinin artık burada e, artması ile, daha doğrusu biliyorsunuz F E D yetkilileri, F O M C yetkilileri çıkıp yaptıkları açıklamalarda elli baz puanlık faiz artışlarının sıklaşması, artık yıl sonunda üç yüz baz puana kadar faiz artışlarının gerçekleştirilmesi, doların küresel piyasalarda değer kazanması, buradaki tabii ki de altın fiyatlarında geri çekilmelerin gözlemlememize neden olacak. Ancak buradaki bu etkiyi görebilmemiz için artık bir harekete geçilmesi gerekiyor. Şu andaki gelişmeler sadece söylemlerle kısıtlı kaldığı için e, geri çekilmelerde kısıtlı kalıyor. Herhangi bir e, savaş ile alakalı, Ukrayna ile alakalı gelişmelerde buradaki yükselişler daha çok ön plana çıkıyor. Bu da geçen gün bahsettiğimiz gibi biliyorsunuz Ukrayna bölgesindeki e, kimyasal silah saldırısı haberleriyle burada ons altın tarafında tansiyonun yeniden artmasıyla yükselişler gözlemledik. Neredeyse bin dokuz yüz seksen kademesinin üzerine çıktık, hatta neredeyse değil bin dokuz yüz seksen bir civarından bir geri dönüş gerçekleşti. Şimdi buradaki dediğimiz gibi asıl konu Fed'in artık bundan sonra atacağı adımlar, uygulayacağı ee, stratejiler diyebiliriz. Buradaki yönümüz şu an için e, tam olarak hani ne geri çekilmede de bir yükseliş olarak söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi gün içerisindeki gelişmelere bağlı olarak yön değişebilir, ancak buradaki yükselişlerde de, direnç kademimiz iki bin dolar olarak belirlenebilir. Geri çekilmelerde ise bin dokuz yüz elli iki kademesi ons altın tarafında destek olarak karşımıza çıkmakta. Ee, burada işlemlerinizi yaparken dikkatli olmakta fayda görüyoruz. Evet, şimdi Bitcoin tarafına geçecek olursak, burada da e, güne gördüğünüz üzere yükselişle başladık. Son iki işlem gününde de özellikle dün bir burada sert bir yükseliş gözlemledik. İlk başta buradaki yükselişlerin sebebini e, buradaki geri çekilmelerin ardından tepki alımlarıyla karşılaşması olarak yorumlayabilirdik. Ancak bugün e, açıklanan gelen bir habere göre BlackRock'ın yaptığı açıklamada, bu BlackRock'ta dünyanın en büyük fonlarından bir tanesi, stable coin'ler ve kripto paralar ile alakalı geliştirmelerin, e, geliş, e, geliştirmelerin hızlandırıldığını, bunların üzerine daha çok durulduğu konusunda bir açıklama yaptılar. Şimdi tabii ki de burada bu haber ile birlikte e, bir burada pump gerçekleşti. Bunun sürekliliğinin olması için bu tarz haberlerin ya işte BlackRock'ın yeniden açıklamalar yapması lazım sürekli. Hani gelişmeler şöyle kaydediyoruz, şu konuda böyle geliştiriyoruz falan tarzında. Bunların devamı gelirse buradaki yükselişlerin devamı tabii ki de gelecektir ancak şu anda sadece bu kadarlık bir söylemle burada bir pump gerçekleşti. Yani buradaki ana yönümüz hala geri çekilmeler denebilir. O yüzden e, buradaki e, tepki alımlarından sonra gerçekleşebilecek geri çekilmelere dikkatli olmakta fayda var. Geri çekilmelerde otuz sekiz bin, ilk önce kırk bin, ardından otuz sekiz bin dolar kademesi hedeflenebilir. Buradaki direnç kadememiz de biliyorsunuz kırk iki bin altı yüzdü. Bu kırk iki bin altı yüzün üzerindeki çıkışlarda burada bir genişlemeye biraz daha e, neden olabilir. Bu yüzden işlemlerinizi yaparken bu açıdan da bakmakta ve dikkatli olmakta fayda görüyoruz. Evet, Euro dolar tarafına göz atacak olursak gördüğünüz üzere burada bir yükseliş ile karşılaşmış durumdayız. bir sıfır dokuz kademesinin üzerine çıkış gerçekleştirdik. Ee, buradaki önemli konu şimdi biliyorsunuz burada bir bugün Avrupa Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak. Tabii ki de beklentiler yine değiştirilmemesi yönünde, yani sabit tutulması zaten yüzde sıfır olarak belirleniyor biliyorsunuz faiz kararı buradaki. Şimdi burada önemli olan konu e, stagflasyon konusu. Yani bu tartışmaları Lagarde'ın getireceği bir açıklama olursa burada e, tabii ki de e, bu açıklama önem taşıyacak olacak. Biliyorsunuz stagflasyon ve enflasyonun yüksek olmasıyla beraber ekonomik büyümenin de durağanlaşması anlamına geliyor. Burada buna yönelik bir açıklama yapılması halinde buna göre bir e, paritede değişiklik gözlemlenebilir. Ancak biliyorsunuz ki burada hani Avrupa'nın istemeyeceği bir durum ile karşı karşıyayız. Bu kadar geri çekilmenin olması, daha çok derinleşmelerin olması Avrupa tarafından e, çok istenilecek bir durum değil diyebiliriz. Buradaki genel olarak durumlarımız da aynı, biliyorsunuz ki e, enflasyonun artış göstermesi, yaşanan sıkıntıların ardından enflasyonun baskısını burada artmasından dolayı geri çekilmeler daha çok ön planda. Şu an bir yükseliş göster-, gözlemlenmesine rağmen diyebiliriz. Evet, dolar T L tarafına göz atacak olursak bugün e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Buradaki beklentiler de aslında yıl sonuna kadar hala faiz kararında bir değişiklik olmayacağı yönünde. Ee, yine de bugünkü bugün için beklentiler de bu yönde, dediğimiz gibi yüzde on dört olarak sabit tutulacağı e, bekleniyor. Buradaki bu dar bant hareketimiz burada devam edecektir. Bunun bir fiyat hareketliliğine neden olmayacağını söyleyebiliriz. Bir e, zaten burada on dört altmış ve daha doğrusu on dört doksan ve on dört elli kademeleri arasında sürekli bir git gel yaşanmakta. Dediğimiz gibi buradaki bunun bu seviyelerin altında bir geri çekilme gerçekleşir ise herhangi bir sebepten dolayı burada alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü biliyorsunuz e, Türk lirası tarafındaki yönümüzün hep yukarı yönlü olduğunu söylemiştik. on beş kademesi ve üzerine çıkışlar buradaki yükselişlerin daha çok tetiklenmesine neden olabilir. Ancak bunun olabilmesi için e, gerekli senaryo ile karşılaşmadık da. O yüzden faiz kararıyla birlikte şu anki görüntünün çok değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Yeniden eklemekte, hatırlatmakta fayda var. Evet, zannedersem bugünkü bütün konu başlıklarından şu an için bahsetmiş bulunuyoruz. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Aynı saatlerde tekrar yarın görüşmek üzere.